Evet, bugün neredeyiz? Bugün FIFA Mobile'in yeni bölümüyle karşınızdayım. Her gün ya bu hafta için FIFA Mobile'i sürekli atmaya çalışacağım. Ya kadrom aynı görünür ama lan bu hafta sıkıntılı bir hafta. O yüzden video serimiz bir tık kısalabilir. Yani günde 2-3, 2 video değil de 1-2. Bir tane normal, bir tane OSM. Normal gelmezse OSM gibi düşünebilirsiniz. Neyse, biz bugün ne yapacağız? Bugün çok güzel şeyler yapacağız. Yıldız bileti biriktirdik. Şöyle göstereyim hatta. Bayağı biriktirdik. 2 tane oyuncu gelecek. 150-300 bin coins. Bir dakika, biz bir görev tamamladık mı? Görevlerden bir şey bakmak istiyorum. Hepsini yapmışız. Şunu yaparsak maça mı açacağız? Neyse sonra yaparım ben onu. Günlük antrenman veya lig turunda bir beceri, lig turuna bir bakalım. O görevi de yapalım. Cevher cevherdir. Yani kankalar, cevher önemli. Önemli olmasa yapmayız. Bu arada sesim bir tık yankı yapabilir. O da odam boş şu an, dolu değil. Yani eşyalar falan filan. Inter Milan. Trippier. Vinicius Golazo. Trippier. Vinicius. Vinicius. Allah'ım gol. Allah'ım bu nasıl gol? Lig turu fişleri. Ödüllerimiz neymiş burada? 18 tane varmış. Ödülümü merak ettim. 240'a bu, 100'e bu, 48'e bu, 10'a bu, 25'e bu. Ouattara neredenmiş bu? Ha, Lorient'tenmiş. Dango Ouattara. Bunu satabiliyor muyuz? Alıp al sat mantığı. Lig turu da önemli aslında. Tamam, bu görevi de yaptık. Cevher cevherdir diyerek yolumuza devam. Buradan da İspanyol oyuncumuzu alalım. Ya yine mi aynı adam geldi? Bu ne kardeşim ya? Felhaver, Felhaver. Bu arada bir dakika, görevler diyeyim. Yarın da şey yaparsam bu görevi 106 tots verecekti. Üf, 2 milyon jeton ve 400 La Liga kredisi. Şimdi yıldız biletinden başlayalım açmaya.
103 artı TOTS oyuncusu. Haydi. Tavernier bu satılabiliyor mu? James Tavernier satılamıyor. Keşke satılsa. 150 bin jeton. 75 antrenman öğesi mük. Defans derece öğesi güzel. TOTS kullanıcı logosu güzel. 150 bin jeton ve 103'lük oyuncu daha. Haydi bakalım. Sinjoho. Bu Fenerli miydi? Kaç yaşında? Bunun yaşını görmek istiyorum ben. Kaç yaşındasın? Kaç kaç? Jin Ho Sin. Sin Jin Ho. Ha, bu arada bitmedi. Bitmedi. Bir de ben kahramanlar serüveni oynuyordum biliyorsunuz. Usta kahramanlar 106 artı plus oyuncu. Yani bunlardan birini verebilir. Onları satabiliriz. Güzel olur. Şimdi hızlı ekle deyip başka yok değil mi kahramanım? Aynen yokmuş. Takas diyelim. Bakalım kahramanlar yolu nasıl görünüyor. Arap. Al-Overan mı? Al-Jaber. Kahraman Al-Jaber geldi. Al-Jaber. Sami Al-Jaber. Güzel isim. Şimdi pazar diyelim. Oyuncularım. Al-Jaber satamıyor muyum? Buradaymış, tamam. 2.470 mük. Kolo Muani 35.300 oldu. Vay ananı avradını. Ben bunu satsam. Ay ay. Eric Cantona. Bu arada bu kaç? 211. Justin Kluivert. Allah'ım neler neler. Neler neler. Var ya, şeytan diyor ki çıkar takımdan sat eşol eşe. Allah, ben o şeytana uyacağım, tatlı şeytana. Şimdi Füllkrug. Füllkrug'la idare ederiz biz. Bir de ikinci takımda var mı eşol eşek? Tamam, yokmuş peki. Şimdi pazar. Kolo Muani'den memnunum. Şimdi Niklas yok. Füllkrug, Füllkrug, Füllkrug.
Tamam, Füllkrug 111 oldu. Neyse, video sonrası ya da videoda satılır. Bir dakika, bir tane daha mı satabiliyorum ben? O Anstad'ı da sat. Başka satabileceğim bir isim yok. Bu arada şeyli oyuncularını biriktirip... Bu kim? Hangi terbiyesiz? Bir bakmam lazım, önemli olabilir. Evet, Eray Hocam Reels göndermiş. Eray Hocam WhatsApp'a bak, WhatsApp'a. Ay. Dan diye attı adam baskını ya. Ulan Eray Hocam, aha biri satılmış. Jetonları al. Bunu yeniden sat. Bunu yeniden sat. Kolo Muani değeri düşüyor. Kolo Muani. Tamam, bu üçü satılana kadar bizde... Aha, pazar kim satıldı lan? Aha, bu satılmış. Güzel. 10 milyon oldu. Şimdi Kolo Muani ve Aljaber satılırsa kimi alabiliriz? Kolo Muani'yi satıp Kolo Muani'yi almamız yok mu? <laughs> Tabii öyle şey yapmayacağım. Şöyle oyuncularım öner diyeceğim. Önerme. Bu arada kahramanlarda iki tane şeyim kalmıştı. İdman ve maç. Ay. Oğlum kütür kütür ediyorum lan. Ulan akşamüstü OSM videosunda tabureyi nasıl kırdık ya? Ulan 65 kilo falanız. Yani bir 65 kilonun o tabureyi kırması çok saçma bir şey. Gerçi tabure eski, kırılması normal. Kieran Trippier. Sus lan. Dışarı mı attım lan ben? Yok. Bitti mi? Bitti. Bu arada kahraman fişlerini niye biriktiriyorum diye soracaksanız şöyle göstereyim. Kahramanlar Birliği. Bu kahramanları mağazada. Bir saniye. Ben bunu buna çevirsem bir dakika. Ha yok, dur. Dur ters şunu ha.
298 fişi çevirsek 42 4 3 kere 2 6 126 şey yapıyor. Hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Ben biriktiririm. Her zaman dediğim gibi biriktireceğim. Ve şurada Diego Forlan var bakın. Ben bu Diego Forlan'ı alacağım aga ya. Çocukluk efsanesi. 122 gene kadar yükseliyormuş. Bir de bunu geliştirdiğimizi düşünün. Allah. Dırırıt dırırıt. O yüzden kahraman serüveni devam. Ev boyanacak. Bir haftaya yakın sürecek. Şaka gibi. Of. Arkadaş video aksayacak ya, işe bak. Neyse bunu yarın atayım da. Rodrigo. Füllkrug. Ay çalıma bastı. Füllkrug. Niklas Füllkrug. Oğlum odada ses yankı yapıyor. Duvarda da gitar asılı. Allah mülteci gibi oldum evimde arkadaş ya. Kroos. Zaha. Guimaraes. Füllkrug. Bak şimdi geliyor. Dedim geliyor diye. Ulan sabah da erken kalkacağız. Saat kaç? 1:30. Lanet uyku gelme. Git. Guimaraes. Vinicius. Vinicius. Kaldırdı. Füllkrug. Offside'da değildi bu arada. Offside'daymış. İşte gol hırsı gözümüzü kör etti arkadaşlar. Wilfried Zaha. Siktir ya. Geliyor mu? Gelsin bence de ya. Oğlum ne yaptın lan? Şöyle indir. Toni Kroos. Kornerden olmadı ama güzel bir asistle bitirdi. Gelişine vurdu. Bence sayılır bu. Eray hocama gelsin bu. Öyle Allah.
Geliyorum. Ben Vinicius. Geliyorum. Oğlum ona pas atmadım ki ben. Normalde vurdum vurdum. Kaleci kurtardı. Offside olmaması lazım normalde. Saçma. Ginola. Kol. Ricken. Ha, aynen kanka bak şu an. Zaha. Hakem çekil oradan, babanı kovalarım seni. Aynen kanka. Şöyle. Gözüm kapanacak lan. Kieran Trippier. Lan yavaş oğlum, orada kimse yok. Kanka orada ben varım ben. Füllkrug. Füllkrug. Aslında iyi oldu kurtarması. Dur gitme lan. Heh. Dur lan dur be oğlum be ya. Neyse gönder kaleci. Eyvallah cancım. Şöyle. Bak şimdi. Hop. <laughs> Bu sporu yapıyorum ya. Ne oldu lan? Dudek. Onu tutuyorsun. Bunu da tut. Ana lan pas satıyordum. Mük. Hakem bıraktım bitir. Oğlum kavun karpuz mu keseceğiz lan? Parti mi vereceğiz oğlum? Bitir işte, Allah Allah. Yuhum geliyor. 5 tane fiş verdin. Senin vereceğin fiş sayısını kovalayayım ben. 995 elmasımız var. Marketten ne açabiliriz ki? Bir dakika, pazar satılan neden yok mu ya?
Van Basten Eray hocamın adamı. Fernando Torres bana sırıtıyor. Ben de ona sırıtıyorum. Hi. <laughs> Bu arada bakayım mağazada açabileceğimiz elmasla bir paket var mı? Öne çıkan burası FIFA Points. Burada FIFA Points. Para yatır. Diyor ki parayı ver, düdüğü çal. Ne veriyormuş? İçeriğin neymiş? 10.000 jeton, 150 FIFA Points. Salla, burayı açmaya değmez. Para basmıyorum ben. 2500 elmasım yok. Tots kuponum var mıymış? Bir bakayım hemen. Yokmuş. Ya olursa. Ulan etkinliği bitti. Sandık kutusunu mu açsak? Geç. Abi niye elmasla açtırmıyorsun ya? Bakayım şeyden ne kadarımız var? 136. Oo, 1 milyon jeton gel. Güzel. 11 milyon oldu. Stadyum. Benim stadyum fişim var mı la? O da yok. Gariban, ben fakir, ben yetim. <laughs> Arkadaşlar bana oyun şeyleri verecek var mı? <laughs> Ekstra ilk 11 açmayacağım. İlk 11 kullanmıyorum. Oo. Elmaslarla buradan şey alınabiliyormuş. Beceri hareketleri de. Ulan biriktiriyorum. Ya olursanın yerine bir şey gelirse onu açarız diye. Otomatik kur dediğimiz zaman ne olacak? Oğlum Schlotterbeck'le Kroos'un yeri değişir mi la? Ya sen ne mal adamsın. Ne mal oyunsun ya. Ben de ciddi ciddi yapıyorum ha. Bir tane de gelin. Bir dakika, yıldız biletinde ne kadar ilerlemek gerekiyor? 5. Güzel. Ben biraz daha biriktirir öyle video çekerim o zaman. Bu görevlerden ne kadarımız kaldı? Yarın yapsak 680. Tamam, bir tane de 20, okey. Division Rivals. Teke tek. Gel bakalım. Abi Eray hocamın ligini bulamıyorum ya. Şaka gibi. Bölgesel yine değil mi? United geldi. Mustafa. Mustafa.
Bakayım, yağmur da yağıyor. Ki benim internetim sağlam moruk. Kolo Muani'yi sattığım için genim düştü. Yerine daha iyisini alırız. 113.78. Peki. Bu arada ben lig turunu oynarım. Kasarım da. Oğlum oyunda her şey kasmak da gerekiyor. Hoppa. Koçero. Acele etme. Hadi be. Mofi. Adamsın Mofi. Şöyle tak. Şöyle tak. Golazo. <laughs> Kanka çık bence ya. Hiç direkt uğraşma. Maçın ortasında uyuyakalırsam ne komedi olur ha. Faul. Niklas Füllkrug. Hıa. Yatın aşağı. Füllkrug baba attı. Orada Kalulu bile yetişemedi lan ona. Ay. Vay arkadaş, Ateşoğlu'nun çocuğu la. Sevinsin. Gariban. Ama ben o garibanın var ya içinden geçeceğim biraz sonra. Oğlum kasıyor la. Kim kasıyor? Benden mi kasıyor ondan mı? Onun interneti turuncu, belki ondandır. Ya Osimhen'le gidebileceğini mi zannediyorsun sen ya? Lan. Bak şimdi hop. Ay. Koş Zaha be. Oğlum onun seni engellemesine izin verme. Bir dakika dur hele. As. Aa, atıyordum lan. Korner taktiğimi yapsam mı? Yapıyorum lan. Hadi bismillah. Aynen kaka, bak çok güzel oldu taktik. Tony çekti. Tony 3-1. 3'ün 1'i oldu. Yat aşağı.
Ulan Marco Reus gelse oyuna. Oyunda var mı Marco Reus? Ulan adam gelsin sadece takımda dursun. Hiçbir şey yapmasına gerek yok ya. Ay faul. Faul. Oğlum faul. Dengesi bozuldu adamın. Hakem senin ben var ya babanı kovalayayım. Babanı. Olmamış çocuğunu kovalayayım senin. Ayıptır be oğlum. Hayır şimdi o hakemin gözünün önünde gökkuşağı yapın. Gökkuşağı yaptıktan sonra dengenizi bozsun rakip. Siz faul yapsın. Ağlama Görkem de oyunun oyna. <laughs> Allah. Oğlum o top nasıl çıkmıyor ya? Attın şu an. Aynen attın bak. Bak alkışlıyorum seni. Aynen kanka bak belki atarsın. Sen ben misin lan it? Lan gönder la. Heh. Bak şimdi yaklaş Acuña'cığım. Ama çok hızlı yaklaştın. Şöyle. Guimaraes, Zaha. Oğlum pas vereceğim lan. Dur be oğlum. Ne yapacaksın sen şimdi? Ne ben Osimhen'i kapatıyorum. Sen orta yapmaya gideceksin kesin. Aynen. Vazgeç şu taktiklerden be. Ananı avradını. Adam ikinci kafaya atıyordu. Gabri Veiga çıktı. Beckham girdi. Oğlum Beckham'ın var. Niye Beckham oynatmıyorsun? Nasıl bir saygısızsın lan sen? Ama yeter ha. Vallahi yeter ya. Nuno Mendes kaldırdı. Bayağı hızlı kaldırdı. Uçak mı kaldırıyorsun? Araba mı kaldırıyorsun? Guimaraes attı Trippier. Trippier, Rodrigo, Rodrigo. Zaha, Zaha çekti. Wilfried. Güzel savunma. Beğendim. Koş, koş. Aynen Mufi. Osimhen. Osimhen kime atacaksın yavrum? Sen mi gideceksin? Tek mi gideceksin? İnandın değil mi atacağına? Attı. Atamadı. Koş Füllkrug. Füllkrug kaldır şu kıçını artık be oğlum. Seçtin Joe. Füllkrug. Yani biraz şans tanıyalım dedik. Atmayalım dedik. Ama kendisi güzel insan. Dedi abicim ben kaşınıyorum. Beni bir kaşı dedi. Dedim gel abisinin gülü. Gel abisinin gülü. Seni kaşımayanın amına koysun. <laughs> Yani hak etti ya bu. Vallahi hak etti. O kadar faullü oynuyorsun. Ve hakem orada faulümü vermedi. Ben o serbest vuruşu yazardım. Yani hakem taraf tuttu ya. Hakeme ne ikram ettiniz oğlum? Dondurma mı? Lan dondurmaya tav oluyorsa ben ona Magnum ısmarlayayım la. Allah Allah. Yıldız bileti kredisi. Yıldız biletinde level atlayamadık. Taraftarımız 320 bine dayandı. Okey. Pazarda bir hareketliliğimiz yok. Bir bakalım. Arada pazarda hareketlilik olsa bile çıkmıyor. Ananı avradını. Haaland. Allah'ım oyunculara bak Allah'ım. Allah'ım markete bak, kaynıyor kaynıyor. Kaynıyor da o 111'lik adamları bulmak şart ya. Petit, Cannavaro, Rashford. Fernando Torres'ime bak, Eto'ma bak. Fowler, Allah be. Çabuk satıl, çabuk. Muani. Aslında alıp satabiliriz hızlıca var ya. Al sat al sat. Ama bir yerde de tıkanırız be. Market her seferinde yenileniyor. Gözüme kestirdiğim bir tane adam da yok ki işin kötüsü. Burada. Harry Kane. Donovan. Neyse markette güzel adam buluruz. Bunlar bir satılsın. Neyse kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.